Herkese merhaba arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi iki mobilde yeni bir online maç ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, rakibin gelmesini bekliyoruz. Ee, eFootball Ligi'nde beşinci klasmana kadar yükseldik arkadaşlar. Siz hangi klasmandasınız? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu da güzel bir beğeni yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Bugün standart oyuncularla, yani günümüzde oynayan oyuncularla sahaya çıkacağız. Bir kardeşimiz, ha, rakip geldi bu arada, bulundu diyor. Bir kardeşimiz e, hep ikonlarla oynuyorsun, günümüzde oynayan oyuncularla da maç yap demiş. iki bin beş yüz yetmiş dört derecelik bir rakip geldi. Hemen şöyle bir kadromuzu ekran gelirse ha gayret. Heh, geldi. Oyuncuları henüz maxlamadım arkadaşlar. Sadece takım oyun tarzı seviyesini yüz yaptım. Rakip takımın kadrosuna bakalım. Rakip takımın forvetinde de Lewandowski var. Kadro güzel. Bizim kadromuz da bu şekilde. Haydi bakalım maçımıza gidelim. Orta sahada De Jong ve Goretzka'yı tercih ettim arkadaşlar. Hemen e, arkalarında da Kante var. Defansta da e, yine e, Upamecano'yu bulmuştuk öne çıkan oyunculardan. E, yanına da Virgil van Dijk'ı koyduk. Yedeklerde de Koulibaly'miz var. Forvet hattında Mbappe ile Lewandowski. Dediğim gibi oyuncular daha henüz max seviyesinde değil. E, onları da ilerleyen günlerde inşallah maxlayacağız arkadaşlar. Oyunda hatalar devam ediyor. Saç baş yoldurmaya <laughs> devam ediyor arkadaşlar. Gerçekten düzgün bir maç çıkartana kadar göbeğim çatlıyor diyebilirim. Şu anda bilmiyorum kaçıncı kez maça giriyorum. Ama bakalım inşallah düzgün bir maç olur. Haydi bakalım, rakip takımın vuruşuyla maça başladık. İnşallah bol gollü, bol pozisyonlu güzel bir maç olur. Güzel bir beğeni de yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Beğeni de yaparsanız kanalımıza da destek olmuş olursunuz. Muhammed Salah, bak ne oluyor? Hatayı gördünüz mü? Rakip takımın hatasını da direkt. Bravo Donnarumma. Kalede de Donnarumma'yı tercih ettim arkadaşlar. Bilmiyorum. E, Neuer de var. Aslında Neuer çok iyi bir maçta inanılmaz kurtarışlar yaptı. E, Neuer. Muhteşem kurtarışlar yaptı gerçekten, bir maçta denk geldim öyle. İmkansız topları çıkarttı gerçekten. Çok üst düzey bir kaleci. E, kaleci Neuer. Alexander Arnold. Mbappe indirdi. Kevin De Bruyne. Lewandowski'ye doğru. Lewandowski'ye gelmedi. Gelmedi. Koulibaly. Alexander Arnold. Kante, Lionel Messi. Güzel paslaştı. Güzel geldi. Paslaşma güzel. Van Dijk, Van Dijk ne yapıyorsun? Hayır. Hataya bak. Hayır, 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 hayır. Güzel. Topu çıkart. Kevin De Bruyne. Tamam. Güzel bir atak olabilir mi? Bir verkaç denedik. Koulibaly iyi kapattı be. Koulibaly iyi kapattı orayı. Güzel. Rakip de e, güzel kademeye giriyor.
Bizde mi? Verkaç oturdu mu? Offside var mı? Yok. Robert Lewandowski. Affetmiyor gol makinesi. Robert Lewandowski bir sıfır öne geçirdi. Bir topta rakibin direkten döndü tabi. Şanslı olduğumuz dakikalardı. Ahmet Salah, Robert Lewandowski, Mbappe, güzel paslaşmalar. Abi alsanıza çocuklar. Orta geldi. Bizde mi? Salah'ın önünde kaldı. Aman vurdurmayın. Offside mi? Offside, offside, tamam. Offside'da bir karambol yaşandı. Karambol yaşandı mı var ya. Ay eyvah. O top girdi. Hayır, hata yapmayalım. Benim hatam. Benim hatam. Lionel Messi iyi vurur. Vurmadı. Lewandowski ile arka Alexander Arnold. Çok iyisin be. Tam zamanında tam yerinde bir müdahale geldi Alexander Arnold'dan. Paslaşarak mı kullanacak? Orta geldi. Goretzka çıkarttı. Bir baskı var kalemizde sanki. Kaçıyor Lewandowski ya. Mbappe'nin önü bomboştu. Atamadım. Valla orta geldi. Oo, şey orta. Dudak uçuklatan orta. Direkt Mbappe'nin kafasına gitti ya. Hiçbir yere dokunmadan kılçıksız bir şekilde. Bir kontramız. Hemen bir karşılık vermemiz var mı peki? Kylian Mbappe. Kaleci önde. Kylian Mbappe. Ah be. Keylor Navas. İyi, iyi çıktı be. İyi döndü kalesine daha doğrusu. Dudak uçuklatan havadan bir pas attı. Salah, Lewandowski kaçtı. Van Dijk. Abi Van Dijk'te bir sıkıntı mı var ya? Henüz max değil oyuncular gerçi ama dengesiz bir koşuşu var. Lewandowski, Kylian Mbappe'nin önüne doğru. Kylian Mbappe, Kylian Mbappe dudak uçuklatan bir şut denedik. Biraz hafif kaldı, bir de çaprazdı ya. Çok daha etkili olmadı yani. Dudak uçuklatan şutumuz. Alexander Arnold iyi orta golü getirebilir. Mbappe'ye gelmedi. Arnold sende kalır mı yine? Aç bizim.
Two minutes has been indicated.
Kevin De Bruyne. Kante. De Jong, Lewandowski. Bak nereye gitti top ya. Arkasına nasıl düşüyor bu top?
Düzelecek, düzelecek inşallah arkadaşlar. Biraz dediğim gibi saç baş yoldurtuyor ama hemen ikinci yarıya gidelim. İlk yarıda bir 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 skor çıktı. Kontrollü bir maçtı. Rakip takımın e, pas ortalaması güzel. Pas yüzdesi güzel. Gördüğüm kadarıyla. Kadrosu da güzel gayet. Çekişmeli bir maç oluyor. Haydi bakalım. İlk yarıdan iki gol çıktı. İkinci yarıya geçelim. Bir de direk var tabii. Rakibin direği var. Kylian Mbappe. Dönebilirsek. Eğer dönerse. De Jong. Levo. Levo biraz ağır kalıyor. Levo ağır kalıyor ama gol güzel gol attı. Kante. Bu Lewandowski bu arada doksan dokuz şey olan Lewandowski. Hata gelir mi? Gelmez mi? Robert Lewandowski. Robert Lewandowski. Affetmedi hatayı. Robert Lewandowski. Bu doksan dokuz olan Lewandowski arkadaşlar. Ee, şeyden çıkan, öne çıkan oyunculardan, forvetlerden, Great Finishers'tan, büyük bitiricilerden çıkan Lewandowski. Aslında Mbappe'yi denemiştim ama Kevin De Bruyne koştu. Lewandowski geldi, aldı topu. Lewandowski, Robert Lewandowski, bir hat-trick'imiz var mı? Goretzka. Çok kötü vurdum be Goretzka. Çok kötü vurdum be. Lewandowski ile hat-trick yapacaktık ama olmadı. De Jong bizde kalır mı? Bizde, tamam, güzel. De Jong tekrar bir daha Lewandowski'ye. Robert Lewandowski. Robert Lewandowski. Bir gol sevinci yapalım ya. Yap bakalım gol sevincini. <laughs> Robert Lewandowski affetmedi. Hat-trick'le üç bir öne geçirdi takımını. Hat-trick yaptı. Hat-trick'le birlikte uğurlayalım Lewandowski'mizi. Haaland'ı alalım. Ronaldo'yu alalım. Bruno Fernandes'i alalım. Tamam. Lewandowski'yi alkışlattık. Dışarıya aldık arkadaşlar. Zaten yorulacaktı. Biraz sonra enerjisi bitecekti. Hat-trick yaptı. Muhteşem bir golle son noktayı koymuş oldu kendi adına. Maç tabii ki henüz bitmedi. Güzel iki gol izledik. İlk goldeki verkacı çok güzeldi. Ee, üçüncü goldeki de ikinci golde yine fırsatçılığını kullandı tabii ki. Pozisyon takibiyle e, rakibe hata yaptırdı. Topu kaptı. Golünü attı. Gol yok herhalde orada. Tamam, bizde. Bruno. Haaland kaçacak mısın? Gelmedi. Haaland'a gelmedi. Robert Lewandowski'yi alır mıyız?
Ay, o, o kıskaçtan iyi çıktı. Kötü yakalanmış olabilir miyiz acaba?
Number twenty.
Rakibe çalışıyoruz zaten ya. Asist yaparken, pas yaparken.
Substitution.
Salah. Alacak mısınız artık? Abi o oradan da çıkmasın top bir zahmet ya. Ya o kadar oyuncunun içinden nasıl çıkar bu top ya? Gerçekten hayret. Hayret bir olay. Gerçekten hayret bir olay. Ronaldo. Soldan bindiren Davies. Alphonso Davies güzel orta golü getirir. Bruno Fernandes. Orada işte bir rovaşataya çıkman gerekmiyor mu senin ya? Veya yarım voley de olabilir. Hadi rovaşatayı vuramıyorsun. Bir yarım voley olabilirdi. Bruno Fernandes. Dakika yetmiş yedi. Rakip takım bırakmak istemiyor. Bir topu da direkten döndü ilk yarıda. Önemli pozisyonlar da kazandı. Bize gelir mi? Hata gelir mi? Erling Haaland bir dudak uçuklatan var mı orada? Oh be, az farkla. Az farkla dışarıya çıktı be. Aa, korner. Ne alakalı? Aa, kaleci mi çıkarttı o topu? Nereye de çarptı ki o ben? Aa, enteresan, harbiden enteresan. Çok sert vurdu bir de yani o topu kaleci görememesi lazım bile. Ronaldo güzel orta golü getirir. Ronaldo nereye açtın ortayı? Burası neresi? Burası neresi? Allah'ım yarabbim, nereye gitti top ya? En sağ taraftaki en arkadaki oyuncuyu nasıl gördü ya? Helal olsun sistem be. Son dakika gol yemek istemiyorum. Lewandowski'nin üç hat-trick ile galip gelmek istiyorum. Salah.
Four has been indicated.
Muhammed Salah. Son bir hatamız var mı? Hadi Haaland'ın golünü kaçırdık. Bruno Fernandes. Bizde kalır mı? Bizde kaldı. De Jong. Goretzka. Haaland. Cristiano Ronaldo direkten döndü. Bir top da bizim direkten dönmüş oldu. Derken maç bitiyor. üç iki kazandık. Rakip takım da gerçekten güzel oynadı. Şöyle istatistikleri bir görelim. onda yedi yapmışız biz. Rakip takım dört kurtarışı var. Rakip altıda üç yapmış ama pas oranı çok yüksek. doksan beşte seksen.
Yani doksan beş pasta seksen başarı çok yüksek. Yüzdesi çok yüksek. Bizim yetmiş bir pasta elli dört. Rakip iyi oynadı. Gerçekten iyi oynadı. Ama ee, son vuruşu yapan kazandı tabii ki. Bitirişi yapanlar kazanmış oldu. üç iki kazandık. Güzel maçtı. Lewandowski'nin birbirinden güzel üç golünü izledik. Ee, son topumuz da direkten döndü. Sağlık olsun diyelim. Erling Haaland'la bir gol, net bir pozisyon kaçırdık. Tabii oyunda dediğim gibi arkadaşlar her maç söylüyorum, hatalar var. Ee, çok fazla hatalar var. Ee, büyük ihtimalle güncelleme ile ilerleyen günlerde düzelteceklerdir diye tahmin ediyorum. Ayın on altısında ikinci sezonun başlangıcı olacak. Ee, ayın on altısına kadar büyük ihtimalle bir şey olmaz. on altısından sonra bir güncelleme ile büyük ihtimalle hataları inşallah giderler diye ümit ediyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, videoya beğeni yaparaktan destek olabilirsiniz kanalımıza. Hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.